Herkese selam, ben Silifke. Bugün sizinle birlikte deste, yani düello destesi, işte bu deste karıştırıcıyla bugün desteler yapıp 4 tane maç atıp küreselde kupa kasacağız. Hemen şöyle kalesi de birebir açalım. Büyü olarak ben burada zehri seçiyorum. Kule yakıcı olarak köstebeği almayı burada daha tercih ederim. Yani elektro hem ağır. Domuzcukları da çok da güzel oynayamıyorum. Köstebeği alalım. Burada hava savunması olarak ben burada bir büyücü alayım. Aa, burada Allah elim çarptı. Ya yine gitti. Tamam. Burada o zaman ben bir test alalım. Şey olmasın. Baba böyle korumaları alırım. Heh, Valkyrie geldi. İyi oldu. Ha, burada güzel bir atak falan. Bunların ikisini çok oynamıyorum. O yüzden mezarlık alalım. O zaman şimdi evimi koyalım. Tamam. Hadi bakalım başlıyoruz. Hemen nereye gitti? Ya bir dakika. Bunu kopyaladık. Buraya yapıştırdık. Evet. Hadi bakalım. Evet, küreselde kasmaya başladık. Konuşamadım, özür dilerim. Küreselde kasmaya başladık, bakalım nasıl yapabilecek miyiz? O adam hemen Tesla'mızı dikelim diyecektim. Ben nasıl bir yanlış yaptım böyle bir şey ya. Ben tam bir şey olmadı. Burada bir mezarlık bası, yani direkt hem tankımız da var. Tankımıza bakarken derken bu ne? Adam ne yaptı ya? Şöyle bir zehir basalım ona. Hem kale değil tek. Hoppa. Korumalar yerinde. Özellik bastırmayalım. Bastı. Olmaz. Tamam. Bir vurdu. Daha vurma, tamam helal. Hasar farkında o kadar da çok geri değiliz. 300 fark var. Bir emoji atalım. Ya böyle anlarda yani ne bileyim. Bunu şu an böyle biraz kötü bir deste yaptım gibi geliyor. Bu adam nasıl bir şey yapıyor? Kendisi mi yapmış tam anlayamadım. Değişik bir şey. Zaten bu adam. Adam iyi oynuyor şimdi. Onu fark ettim. Attığı kartların falan şeyleri. Adam insan. O zaman Barbari'yi de şöyle çekelim. Tesla'mız da geldi. Çok güzel. Bir Valkyrie basalım buraya. Çünkü onlar zaten her türlü kaleye vurur bir tanesi. Mezarlığım hazır. Mezarlığı burada yapıştıralım diyecektim. Özelliği basarsa burada bir manası kalmaz. O yüzden geliştim.
Hazırda bekliyorum. Bu sefer büyük ihtimalle özelliği bastıramayız. Bastırma yani basmaz yani büyük ihtimalle. Hemen ben burada bir köstebeği basalım. Zaten adam diyorum normalde bayağı az. Tamam. Bir zehir çok güzel. Hayalete de hem vuruyor. Normal şurada sağ iksir toplayıcı atabilirim. Bir dahaki zehirimizi oraya atalım. Mantıklı olur derken hemen bir Tesla. Yetiş çok güzel. Çok güzel yetiştirdik. Bir Valkür. Oraya gidecek zannettim. Olamaz. Çok büyük hata yaptık. Oo. Defansif mezarlık atalım. Taktiği çok kişi bilmez. Defansif mezarlık çok önemli bir taktik. Evet. Defansif mezarlık çöp oldu. Buz büyücüyü basalım. Adam her yerden çok iyi saldırıyor. Tesla'mızı dikelim. Buraya hemen bak yetiş. Bayağı kötü oynadık işte. Hemen ya kart basıp basamıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Yani evet. Kaleyi de verdik, maçı da verdik. Çok bir şey yok. Hemen bir dahaki maça geçelim. Evet şimdi hemen burada başlayalım biz. Bir burada avcıyı seçelim. Altın şövalyemizi de alalım. Burada. Burada bir güzel kraliyet paketi iyi gider. Mızraklı goblinler. Burada. Ben burada depremi tercih etmek istiyorum. Ya basamadım. Tamam burada atak kartımızı olarak koç binici alalım. Bunu alalım. Gerçekten zaten yeni evrimi gelmiş. Ama biz tabii kullanamıyoruz da. Yine de deprem geldi. Depremi de aldık olduk. Güzel olur. Topu da alalım. Güzel güzel. Hemen şunu da şuraya atalım öylesine. Kopyalamayı unuttuk. Kopyalayalım. Hemen buraya yapıştıralım. Ya, yapıştırdım. Bunu kopyala. Yapıştır. Oldu. İnelim şu adamı da. O Jake diye bir adam geldi. Öyle havalı bir şey. Adam direkt hızlı başladı. Bir top atalım. Bir daha atın şöyle yani. Topu orada vurmasın. Ben buraya agresif olacak ama bir şey basarım. Heh, buradan zıplatacaktık da. Kötü oynadık. Avcının evrimini burada şey yapabiliriz. Hem çevirmiş oluruz. Oo. Bu bayağı kötü oldu. Avcıyı direkt buradan bırakacağım. Mızraklı goblinleri de şuradan bırakalım. Biraz kötü attık ama yapacak bir şey yok. Tamam o cellatlar herhalde kuleye vurmaz. Bir tane vur herhalde. Bir tane max bir tane. Oo. İskelet orosunu direkt şöyle ortasına bırakalım. Zaten alırız biz zaten direkt onu. Oo kaleye vuracak. İkinciye vuramayacağından dolayı bırakıyorum şimdilik.
Atın şövalye basalım. İkimiz aynı anda denk gelmemiş, kötü oldu ama bir tane vuracak yes. Tamam. Prenses en son güçsüzleştirme gelmişti. O yüzden iyiyiz yani. Orada hızlanıp falan bize şey yapmadı. Şimdi birazdan dev de basabilir. Yani elinde kıvılcım da var. 3 tane atak kartı var adamın. Dev yani prenses de sayılırsa. Şimdi burada ne yapmalıyız? Topu dikelim. Burada tasarruf yapmamız gerekiyor. Şimdi adam hala bir kart atmıyor. Bıraktı goblin'i buradan basalım be. Herhalde adam maçını bıraktı, anlamadım. Avcıyı basalım. Avşo'ya da basalım. Adam maçı bırakmış, hemen bir dahaki maça bakalım. Evet, şimdi hemen ikinci destemizi yapalım. Dikkat açı falan filan diyor. Ben onları takmıyorum. Burada bir cadıyı alalım. Ya bastım almadı yine. Ne oldu? Dokunmatik ha. Tamam, ben burada dokunmatik kullandık. O yüzden balon alacağım. Ya basmıyor. Neden basmıyor? Bassana. Küçük gir yapalım hemen şöyle bir. Ha tamam, almış bunları zaten. Şövalyeyi alıyorum. Burada okları alalım. Fırın alalım. Fırın olur burada. Küçük gir hemen bir kere daha yapalım. Ortalamaya da görmüş oluruz. 4.0. Burada destemiz hafiflesin. Bombacıyı alalım. Burada artık yapacak bir şey yok. Alev topunu alalım. Hem destede hafif olması gerekiyor. İksir golemi çok güzel duruyor. Çok beni bir hoşnut etti ama burada çalıyı alalım. Şimdi bunu bir kopyalayalım. Buraya yapıştıralım. 3.5. Hadi bakalım. Thor Ragnarok geldi. Bu adamı da yeneriz diye düşünüyorum. Zaten Thor mor falan diyor. Yani tırt. Burada bu desteğe falan böyle mezarlık çok güzel giderdi ama çıkmadı yani. Anlayamadım. Çıksa çok güzel giderdi. Şöyle bakalım, bastık. Hala bir şey basmıyor. Ön şövalye basalım, tanklayalım diyecektim, çok güzel. Valkyrie'ye denk geldik. Bir balon gelmedi ki elimize. Oklar moklar falan var. Adamda oduncu var. Olmadı. Bak burada bilerek bastı bunu. Şimdi arkadan adam da çok güzel büyüsünü de elinden çıkardı. Cadıyı bastım. Ben buraya zaten her türlü bir 7-8 falan iksir olacak. Derken baya kötü oldu. Ama ben direkt buradan balonu basıyorum. Sağdan da şüpheli çalı basalım. İki türlü baskımızı yapalım.
Adamda Tesla da varmış. İyi, tamam. Sağdan sanki vuracak bayağı. İyi vurduk. Yani bak o kadar yok, fırın falan vurdu. Bunların bir tanesi iki tane falan vurdular diye o kadar fazla vurdu. Yani bu kartın değeri bence bilinmiyor. Şimdi buradan fırını bırakalım. İleride işte şey olacak şimdi. Ben tam böyle deste çok güzel gelmeden dolayı deste derken Baha balon attı. Bir alev topusu var oradan. Oraya atacak bir şeyim yok. Bir yere kokları atmayacağım diyor. Kale zaten vermiyoruz. O yüzden rahat. Vermeyeceğiz diye düşünüyorum. Çok vurdu. Bunu bırakalım. Şüpheli çalım. Hah. Adam mal mı ya? Aa, olmadı. Adam bunu iyi düşünmüş. Cadıya atalım. Yine buradan bastım. Hem iksir zararına geri yıldırım atarsa. Tamam attı. Direkt ben buradan çıkıyorum hatta. Hatta şöyle bir alev topu atalım. Yandı. Tamam. Bir tane vursa iyi. Bir tane vurdu, çok güzel. Şövalye. Buradan bir fırın. Yani okları da ben burada çıkarmak istiyorum elimden. Ki vurmasın diyecektim ki vurdu zaten. Yapacak bir şey yok. Hemen balon. İkisini de vursun. Orada hasar şey olmak istemiyorum. Çok güzel. Hadi. Vur bir tane oraya. Vurun. Yes, kaleye aldık. Şu an soldaki soldan nazar farkında da öndeyiz. Çok güzel, hemen bir cadı. Balonu buradan basalım. Orada büyücüye vurma be. Hem bir alev topu burada artık büyüleri de çalıştırmamız gerekecek. Çok güzel öldü. Hemen şüpheli çalı. Öfkesi var. Şövalyeleri tanklayalım. Attı. Vurmasın o. Evet. Soldan aldık kaleyi. Evet. Maçı yendik. Şimdi maçı yendik. Son destemize geçelim. Diyecektim. Ben yemek yiyeceğim. Bay bay. Görüşürüz Silifke. Cumartesi pazar. Oley.